Valla
<clears throat> Olcay olsaydı bu işi bitirmişti.
Sonra sonra.
Bir dakika sürmezdi.
Öyle değil mi baba?
Bu sana, bu sana bizimki patladı.
perişan etmiş kendisini, perişan.
Mustafa nerede?
kırk gün ben arabasız kaldım.
İki dakika sürmedi.
Ee?
Burada hiç kimse tık demedi demedi bu araba burada niçin yatıyor? Sen neyle bahçeye gidip geliyorsun?
He.
Ben burada kırk kırk beş gün mahsur kaldım.
Ee?
En son Ulca'ya boş vurdum. Ulca geldi. beş dakika zarfında bitirdi.
Bitirdi değil mi?
Şimdi istediğim yere arabayla gidip gelebilirim.
Ya.
Güneşte yan daha da oldu var ya, güneşte simsiyah oldu.
Ha. Bir de kurban dolayısıyla.
Kurbanı nasıl etti?
Çocuk kurban da buradaydı. Eğer o gelmeseydi kurbanlar kesilmezdi. Üç tane kurbanı beş dakikada bitirdi.
Ya.
Kim, kim ne yaptı?
Ramazan İlter'le yaptılar.
He. Kaldırıyor mu?
Arkadaşlar Ramazan İlter'di.
<laughs>
Beraber yaptılar.
Komple.
Tekeri de beraber yaptılar.
Böyle tut. Ben bir
Kurbanı da.
Kurban da beraber yaptılar.
belki bir şey mi?
Eğer o, o bak kayısı meselesi.
Gelecek.
He.
Bugün bir ayda Turgay uğraşıyor. altı yüz iki yüz kasa kayısı oldu. Şimdi çoktan bitirmişti.
Ya işte.
Heh.
İzni yok diyorsa yapardı o.
Yahu yapamaz ha. Ondan sonra bir dakikada bitirdi.
He ya.
Yok gelmedi.
Mahvoldular ya. Mahvoldu çocuk.
Çocuğu bu sene burada mahvoldu ya. Ben kırk kırk beş gün arabasız burada kaldım ya.